Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün aracım epey bir kirli. Rehber video hazırlamayı düşünüyorum yıkamayla alakalı. Daha önceden doğru yöntemlerle araç nasıl yıkanır diye bir video içeriğim vardı arkadaşlar. Görmüştünüz, orada bazı ekipmanlarımı getirmeyi unutmuştum. İşte kurulama havlum doğru değildi vesaire gibi böyle çok içime sinen bir video olmamıştı. Şimdi tam kapsamlı olarak bir video daha çekeceğim. En başta size hangi temel ürünlerin olması gerekiyor bir yıkamada, onlara bir bakacağız. Sonra ben aşama aşama sadece aracın bir bölümünü hangi öncelikle yıkadığımızı göstereceğim. Diğer bölümleri çok göstermeyeceğim sizi sıkmamak adına. Bu şekilde de videomuzu tamamlamış olacağız. Bu video güzel bir şekilde izlenirse bir de benzinlikte nasıl yıkanabilir? Çünkü herkesin suya ulaşabilecek ya da yıkama makinesi olacak diye bir kaide yok. Zor olabiliyor. Benzinlikte yıkamaya çalışıyor birçok arkadaşımız doğal olarak ki ben de zaman zaman yıkıyorum. Bir de benzinlikte nasıl yıkanır diye bir video içeriği üretiriz. Bir benzinliğe giderim böyle sabahın çok erken saatlerinde 6'da 7'de boşken rahat rahat rehber bir video hazırlarız ama bu video biraz güzel izlenirse en azından emeklerimizin karşılığını almış olalım. Hadi şimdi ekipmanlarımız neler onları görelim, sonra da yıkamaya geçelim. Evet arkadaşlar, araç yıkamada bir tane yıkama makinenizin olması gerekiyor doğru bir şekilde yıkayabilmeniz için. Yani hortumlu olur mu? Olur ama tam manasıyla olmaz. Ucuz da olsa şöyle giriş seviyesinde bir makina gerekli arkadaşlar. Onun haricinde ön yıkama yapabilmek için bir foam lans olursa iyi olur. Foam lans olmazsa köpük yapan spreylerle de bu işi yapabilirsiniz ama çok yorar, çok uğraştırır. Yani maksat burada ön yıkama için bir köpük atabilmek. Foam lans öneriyorum. Daha sonra ön yıkama haricinde iki tane kovaya ihtiyacımız var ya da bir tane kovaya ihtiyacımız var. Hangi koşullarda bir, hangi koşullarda iki, ondan bahsedeyim. Şimdi çoklu yıkama eldiven yöntemiyle yıkama yapacaksanız bir tane kova size yeterli olacaktır. 3-4 tane yıkama eldiveni gerekmekte arkadaşlar bunun haricinde. Şöyle bir tane en azından yıkama eldivenine ihtiyacınız var ya da dediğim gibi az önce birden fazla. Birden fazla olursa tek kovayla her panele bir eldiven şeklinde ya da bir iki panele bir eldiven şeklinde bu işi görebilirsiniz. Ya da tek eldivenle çift kova sistemiyle, yöntemiyle aracınızı yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde ise başka neler gerekli? Tabii ki ön yıkama yapabilmek için şöyle bir ön yıkama şampuanı şart arkadaşlar. Daha sonra temaslı yıkama yapabilmek için yine şöyle, bu da Flowey NV12'si, bir temaslı yıkama şampuanı gerekmekte. Kurulamak için en azından mikrofiber de olsa bir bez gerekli ya da mümkünse dediğim gibi şöyle bir twist tavlu gerekli. Camları kurulamak için, silmek için bir cam bezi iyi olur. Plastiklere koruyucu ya da parlatıcı, artık ne derseniz öyle bir şey gerekli. Şunu kullanıyorum. Lastikleri de koruma altına almak için parlatıcı ya da benzeri bir şey. Şöyle bir lastik parlatıcı iyi olabilir. Bir de ekstradan birazcık mikrofiber bez gerekli. Kapı içleri vesaire kullanabilmek için. Ayrıca bir tane de jant Temizleyicisi işinizi görür. Neyle başlıyoruz arkadaşlar? İlk etapta yıkamaya. Şöyle bir özet geçeyim size. Öncelikle lastik, jant ve davlumbazları yıkayacağız. Ardından araca ön yıkama yapacağız arkadaşlar. Durulayacağız. Temaslı yıkamasını yapacağız arkadaşlar. Temaslı yıkamasını bitirdikten sonra kurulayacağız aracımızı. Ama kurulamadan önce hızlı cila atmamız gerekiyor. Bir de hızlı cila edinseniz çok çok iyi olur. Daha sonra aracımızı kuruluyoruz. Kapı içlerini temizliyoruz. Üstünü kuruluyoruz tabii. En son kapı içlerini temizliyoruz. Ve tabii iç temizliği en önce yapıyorum. Çünkü için temizlerken dışarıya elimiz melimiz değiyor. Sildiğimiz yerlerden su akıyor vesaire. Ben önce içini hallediyorum. Sonra jant, lastik, davlumbazdan başlayıp az önceki saydığım sıralamayla işimizi hallediyoruz. Kurulamayı da yaptıktan sonra lastiklerimi parlatıyorum. Plastiklerimin korumaya, parlatmaya ihtiyacı varsa onları uyguluyorum. Aracımı bitiriyorum. Keşke bir de hava tabancası gibi ya da kompresör gibi bir imkanımız olsa da aralardaki kalan su fazlalıklarını da atabilsek ama maalesef profesyonel imkanlar her zaman olmuyor arkadaşlar. Hadi şimdi ben yıkamaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, yıkamamızı ben içini temizledim aracın. Sadece dış yıkamayı göstereceğim için oraları almadım. Öncelikle jant lastik temizliğiyle işimize başlıyoruz arkadaşlar. Ve davlumbaz tabii ki. APC ve jant temizleyicisi kullanacağım bu temizlikte ve detay fırçaları kullanacağım bir de. Hadi başlıyoruz. Şimdi durulama aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar diğer başlığı takıyorum. Davlumbaz için daha iyi temizliyor bu. Şimdi diğer janta geçiyorum arkadaşlar. Diğer jantları da uygulayıp ön yıkamaya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi durulama aşamasına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, çift kova yöntemiyle temaslı yıkamaya geçiyorum. Önce köpüklü suya bandırıyorum. Ve bir paneli uyguluyorum. Daha sonra diğer kovada, temiz duru su olan kovada duruluyorum. Üzerindeki pisliklerden arındırıyorum. Tekrardan sabunlu suya bandırıyorum ve devam ediyorum. Tekrardan duruluyoruz arkadaşlar. Ve diğer kısımlara geçiyorum. Evet arkadaşlar, temaslı yıkamayı bitirdim. Şu an durulamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, son aşama hızlı cila uygulaması. Arkadaşlar hızlı cilayı da uyguladım. Olabildiğince bol bol sıktım. Şöyle bir tüyo vereyim. Hızlı cilanız konsantre olmayan, yani seyrelterek kullandığınız politop tarzı bir hızlı cilaysa iyi durulamanız aracı çok önemli. Yoksa twisted havlu çöp olabilir. Bozabiliyor arkadaşlar cila değdiğinde ya da arındırması çok güç oluyor. Onu temizleyeyim derken havlunun yapısını bozabilirsiniz. Şimdi güzelce durulayalım. Evet arkadaşlar, son aşamamız twisted havlu ile aracı kurulayacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde aracın her yerini kuruluyoruz. Zaten böyle havluyu koymanız bile yeterli oluyor kurulamak için. Görüldüğü gibi şöyle bir geçmesi bile yeterli arkadaşlar. Yani emdiriyoruz özetle. Evet, gördüğünüz gibi kaç saniye sürdü, kaç dakika sürdü kurulanması gördünüz. Sadece ufak tefek detaylar var. Ve nemlenmedi bile. Bu havluyu 4-5 yıkamada bir mikrofiber deterjanı ya da renkli çamaşır deterjanı ya da bebe deterjanı ile yıkayabilirsiniz. Ama kesinlikle yumuşatıcı koymuyorsunuz. Sirke koymanız gerekiyor. Beyaz sirke. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada sona erdiriyorum. Sadece bir lastikleri ve plastik aksamları parlatacağım. Onu kayda almıyorum. İftar vaktine çok az kaldı. Yetişeyim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.